Selamun aleyküm arkadaşlar. İyi misiniz? Allah iyilik güzellik versin hepinize. Aslan Şampiyon T V'den selamlar sevgiler gönderiyoruz. İsterseniz bu defa bir değişiklik yapalım. Hemen flash başlığımızı söyleyelim. Arkadaşlar sohbetimizin ana konusu ve flash başlığı şudur. İCARDİ ile ZANİOLO, özellikle İCARDİ ile ZANİOLO olmasaydı ne olurdu arkadaşlar biliyor musunuz? Şu malum lavuklar var ya, bu malum lavuklar işsiz kalırdı, aç kalırdı. Yani biraz başlığı açarak verdim. Tabii aslında kısası şu: İCARDİ ile ZANİOLO olmasaydı malum lavuklar aç kalırdı. Başlık bu. Peki ne demek istiyorum? Arkadaşlar o malum Galatasaray düşmanı lavuklar var ya, geldikleri günden itibaren Zaniolo'ya, Icardi'ye, Mertens'e, Torreira'ya, aklınıza kim geliyorsa ve tabii ki başta Okan Hoca'ya yapmadıkları rezillik kalmadı arkadaşlar. Her türlü puşluğu, pisliği, üçkağıtçılığı, dalga dümeni, belden aşağı vurmayı, tacizi fazlasıyla yaptılar mı? Yaptılar. Her seferinde bunu yaptılar. Peki şimdi ne yapıyorlar? Bakın her türlü rezilliği yaptılar. Bu oyuncular, teknik direktör Galatasaray'la bütünleştiği günden itibaren her türlü pisliği yaptılar. Peki şimdi ne yapıyor bu Galatasaray düşmanları? Şimdi de yine boş durmuyorlar. Aklı sıra, aklı sıra Galatasaray'dan yanaymış gibi görünüp özellikle Icardi'ye, özellikle bakın arkadaşlar İCARDİ ile Zaniolo'ya her fırsatta çakıyorlar. ZANİOLO gelmeyecek, ZANİOLO gitti, İCARDİ dönmeyecek, Arabistan'dan şu kadar teklif aldı, Arabistan'a gidiyor, o oldu, bu oldu, yenge bilmem Wanda Nara şunu dedi, o bunu dedi, o şöyle yaptı, bu böyle dedi arkadaşlar. Her dakikaları, her saniyeleri Galatasaray'la dolu. Akılları sıra Galatasaray'ı bir havadan uzaklaştıracaklar, motivasyonunu bozacaklar ve taraftarı huzursuz edecekler. Nasıl huzursuz edecekler? Taraftar İCARDİ, özellikle İCARDİ konusunda hassas ya, İCARDİ kalacak mı gidecek mi? Şimdi bu puşlar öyle bir kamuoyu oluşturmuşlar ki benim en yakınımdaki arkadaşlarım bile bana soruyor. Abi ya İCARDİ gidiyormuş ya, Arabistan şu kadar vermiş, Arabistan bu kadar vermiş, şöyle olmuş, yok bilmem kim ne verdi. Ya arkadaşlar bu işler bu kadar basit değil. Bakın Icardi'nin en son daha sıcak görüntüleri geldi. Eşiyle, çocuğuyla hala Aşkın Olayım şarkısı söyleniyor. Teşekkürler deniliyor. Güzel görüntüler var, sıcak görüntüler var. Mutlu aile, mutlu ailenin mutlu görüntüleri var. Bir anda para için bu mutlu görüntüler bozulabilir mi? O kadar kolay mı?
Ben demiyorum ki illa İCARDİ burada kalır. İşte adamlar eşek yüküyle para veriyorsa o parayı elinin tersiyle teper, illa da Galatasaray'da kalır demiyoruz. Tamam, Arjantin'de doğdu, Galatasaraylı oldu, Galatasaray'ın çocuğu İCARDİ diyoruz ama o kadar da kolay değil. O ayrı bir şey. Ama bunu puşça, kalleşçe, biraz da arkadaşlar kusura bakmayın şerefsizce her dakika gündeme getirenleri ben e, sizlere hatırlatmak istiyorum. Bunların kimler olduğunu isim isim sormayın bana. Bazıları çıkıyor, abi isim ver. O kadar kolay mı isim vermek? Fenerbahçe Kongresi'nde özne veriyorlar mı hiç? Akılları sıra çakıyorlar. Yaptıkları rezillikleri, başarısızlıkları örtmek için Galatasaray'a çakıyorlar ama özneyi belirtmiyorlar. Abi öyle bir günümüz ortamında yaşıyoruz ki haklı da olsan bir isim kullandığın zaman ayvayı yiyorsun. Dolayısıyla kusura bakmayın, ben kimsenin ismini telaffuz etmiyorum burada. Ama sizler benden daha iyi bu puşların kimler olduğunu biliyorsunuz. Bu lavukların kimler olduğunu biliyorsunuz. Galatasaray düşmanlarını sizler benden daha iyi tanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ya Okan Hoca'ya yapmadıkları rezilliği bırakmadılar. Yok Okan'ı Şenol Güneş'le Jesus Ham yapar. Yok Okan Buruk Galatasaray'ı çalıştıracak kapasitede, kalitede değil. Yok o estekti, yok köstekti. Peki Galatasaray şampiyon olunca bunu söyleyen puşlar ne yaptılar? Anında etek giydiler. Anında bikini giydiler, tanga giydiler. Utanmadan, sıkılmadan Sultanahmet Meydanı'nda dolaşıyorlar. Dolaşırlar. Ama sizler bunları adam zannediyorsunuz. Bunların adamlıkla, madamlıkla alakası yok. Ha bakın madam dedim. Adam değil ama madamlık özellikleri var bunlarda. Madam. Bakın adam değiller ama madamlar. Arkadaşlar siz Galatasaray'a bu kadar kasıtlı çakacaksınız. Birilerini yalayacaksınız. Her türlü rezilliği yapacaksınız. Bizler de size seyirci kalacağız. Laf etmeyeceğiz. Ha onları tabii ki saplamacı İCARDİ kudurttu. Zalimin oğlu ZANİOLO kudurttu, MERTENS kudurttu, TORREIRA kudurttu. Ne diyorlardı TORREIRA için arkadaşlar hatırlayın. Ya bundan da şey olur mu? Ön libero olur mu? Boyu kısa. La sen kısalığını, boyunun kısalığını ne yapacaksın? İş gördüğü işleve bakın dedik biz de. Anlayana, anlayana tabii. Arkadaşlar daha bunun gibi her türlü rezilliği yaptılar. Ya TORREIRA için dedi ki ya tabii Türkiye'ye geliyor. Adam otuz yaşında. yirmi altı yaşındaki oyuncuyu Dallera'nın teki otuz yaşında yaptı.
Ya kardeşim adam yirmi altı yaşında. Sonra bunlar tabii rezil oldular. Etek, tanga, bikini giydiler. Tutturdular. Torreira gidiyor. Torreira'yı Milan istiyor. Hani bu adamın boyu kısaydı, burada oynayamazdı. otuz yaşındaydı. Yok abi, utanma yok, sıkılma yok. Bunlar böyle. Bu lavuklar abi, bu puşlar her zaman maalesef bu yolda yürümeye devam edecekler. Çünkü dediğim gibi bunlar Galatasaray düşmanı. Dediğim gibi bunlar puşt. Bunlar rezilliklerini her seferinde sergileyecekler, sergilemeye devam ediyorlar. Diyecek de çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Hani derler ya, duydunuz zilin sesini diye, zilin sesini duyunca ben de şöyle bir ufaktan frene basıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz sohbetimize. Devam ediyoruz sohbetimizin konusuna e, tekrar değinmek gerekirse, tekrar hatırlatmak gerekirse İCARDİ ile ZANİOLO olmasaydı malum lavuklar aç kalırdı, işsiz kalırdı. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ekranda fotoğrafları görüyorsunuz. Fotoğrafları diyorum çünkü göstereceğim size. Pek çok fotoğraflar var. Göstereceğim, paylaşacağım arkadaşlar. İşte bunlar tabii e, ister istemez Zaniolo'ya da şimdi sarıyorlar. ZANİOLO en son maçta hatırlarsanız bir sağdan girdi sapladı, bir soldan, daha doğrusu önce soldan girdi sapladı, sonra sağdan girdi sapladı. Ee, İCARDİ de her zamanki saplamacılığını yaptı, ortadan sapladı. Şimdi bunlar diyorlar ki ne olursa olsun İCARDİ de kalmamalı, ZANİOLO da Galatasaray'da kalmamalı. E ne olacak abi? Gidecekler. Bu Jesus Efendi ayrıldı ya Fenerbahçe'den. Bir Arap kulübüne gitti ya, El İttihat mıdır ne haltsa işte. O kulüp tutturmuş şimdi bu Jesus. Ben Icardi'yi isterim, Icardi'yi isterim diye. Verin Icardi'ye parayı demişler. Eğer bakın bu Megafon Ali var ya, Jesus'a yalvarmıştır. Baba ne yap ne et, gözünü yiyeyim, seveyim seni seveyim, öperim her tarafını. Sen burada başarılı olamadın, Fenerbahçe şampiyon olmadı ama ne yap bana bir kıyak yap. Şu Icardi'yi Araplara aldır da Galatasaray almasın diye söylemediyse, yalvarmadıysa o Jesus denen kıl kuyruğa ben bir şey bilmiyorum. İtalyanlar efendim işte Milan istiyor dedi, Roma istiyor, yok Juventus istiyor, o istiyor, bu istiyor. Her gün, her dakika Zaniolo'ya bir talip çıkarıyorlar. Ee, iki tane saplamacı Galatasaray'da kalırsa seneye bunların hali ne olur arkadaşlar? Seneye bunların halinin ne olacağını söylemeye bile gerek yok. İşte Erden Timur'un hani var ya Kadıköy hatırası. Bu defa Kadıköy hatıraları artarak gider. Öyle üç sıfırlarda falan kalmaz abi. Bu sefer beş sıfırlar, yedi sıfırlar gelmeye başlar. Ve logoları böyle görürsünüz. Hani bunlar logoyu tescil ettirdiler ya. Gittiler beş yıldızlı falan filan. Onlar İşte gördüğünüz üzere böyle logolar lazım bundan sonra. Bu logoları da yakında tescil ettirirler. Okan Buruk Hoca'yı görüyorsunuz arkadaşlar. O da bunları tescil ettiriyor. Gördüğünüz üzere Okan Buruk'a az mı yaptılar? Her türlü sallamayı, her türlü geçirmeyi yapmadılar mı Okan Buruk Hoca'ya? Galatasaray'ı çalıştıramaz, işte şu son maçı, bu son maçı diye diye e, her gün kafa şişirmediler mi? Ama Okan Hoca ne yaptı abi? üç sıfırla başladı. yedi sıfırlar, dört sıfırlar, dört birler alayının üzerinden geçti. Ligde yenmedik takım bırakmadı. Herkesi yendi. Herkesi yendi. Herkesin üzerinden geçti Okan Buruk. Bu sefer işte Okan Buruk şöyle, Okan Buruk böyle yalamaya başladılar. O yetmedi abi. Galatasaray'a bu kadar çaktıkları Galatasaray'a başkanını davet ederler programa. İşte Erden Timur'u davet ederler. Okan Buruk'u davet ederler. Ha biliyorsunuz onlara da ben eleştiri getirdim. Niye gidiyorsunuz abi bu Galatasaray düşmanı puşların programına? Gitmeyin abi. Gitmeyin. Sizin Galatasaray televizyonunuz var elinizde. <clears throat> Yapın Galatasaray televizyonunda. Açın reklam, reklam kuşaklarını. Toplayın mangırları. Hem bir, bir futbolcu parası gelir hem de <clears throat> kendi televizyonunuzdan bu programları yapmış olursunuz. Her neyse, bu programlara gidilmemesi gerektiğini aslında herkes gördü. Biz söyledik ama herkes de bir şekilde gördü arkadaşlar. Diyecek de çok fazla bir şey yok. İşte buradaki bu skorları zaten görüyorsunuz. Okan Buruk'un bunların alayını nasıl hizaya getirdiğini hiç söylememe bile gerek yok arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim anlatmaya. Zaniolo'ya neden bu kadar uyuzlar? Zaniolo gitsin diye neden kıçlarını yırtıyorlar? Çünkü Zaniolo biz daha onların eleştirdiği dönemde ne diyorlardı? Zaniolo işte depresyon tedavisi gördü, iki defa çapraz bağ ameliyatı geçirdi, şu oldu bu oldu diye sallıyorlardı. Biz de onların bu salladıkları dönemde Zaniolo Galatasaray taraftarının sevgilisi olur vesaire vesaire gibi başlıklarla arkadaşlar sizleri hem havaya sokuyor, sokuyorduk hem de arkadaşlar e, Zaniolo hakkında bilgiler verdik. Dedik ki bu futbolcuya biraz sabır, biraz sabır, göreceksiniz ki Icardi'ye yaptıkları rezillikleri hatırlarsanız Icardi ailevi sorunlar yaşarken işte Okan Buruk'tan izin alıp Arjantin'e gidiyordu. Onlar ne diyorlardı? Icardi gitti Arjantin'e, hocayı iplemedi, diklemedi, İtalya şeye gitti, Arjantin'e gitti. Eşi Wanda Nara Icardi'yi eve almadı. Böyle böyle algılar oluşturuyorlardı. Lan kansızlar. Böyle bir şey olmadığı halde bu kadar yalanın, he, yalanın zirve yapmasına ne gerek vardı? Ama Galatasaray düşmanlıydı. Ama ne oldu?
İCARDİ bunların alayına sapladı da sapladı, sapladı da sapladı. Şimdi tersten bağlama yapıyorlar. Icardi'yi şu istiyor, Icardi'yi bu istiyor, İCARDİ gitti gidiyor, ZANİOLO gitti gidiyor. Yok arkadaşlar, tabii ki transfer ayı uzun sürecek, her şey olabilir. Ama daha henüz kimsenin ne gittiği var, ne gitmediği var. Durun bakalım. Ama biz şunu biliyoruz ki yeni mevsimde çok güçlü bir Galatasaray olacak. İCARDİ de olacak. Yanında inanılmaz sürpriz isimler de olacak. <clears throat> Bunlar olacak arkadaşlar. Bakın saplamacı İCARDİ elbette seneye Galatasaray formasını giyebilir. Bunların istedikleri ne? Bunların dertleri ne? Bunların Galatasaray'ın zayıf olmasını istemeleri kadar doğal bir şey yok. İsteyecekler. Ama belden aşağı bakın İtalyan gazeteleri o dönemde nelerden bahsetmişti? ZANİOLO ile ilgili ne tür haberler yapılmıştı? Görüyorsunuz Icardi'yi. İCARDİ böyle hava yaparken, böyle belirli kesim tarafından <clears throat> değeri verilirken arkadaşlar onlar Icardi'yi yerin dibine sokuyorlardı. Bu arada güzel bir fotoğraf geldi ekrana. Okan Kocuk, Muslera ile beraber Okan'ı artık seneye Samsunspor Kalesi'nde izleyeceğiz. Galatasaray'dan ayrıldı ki fotoğrafından dolayı da ona başarılar dileyelim. Bu arada arkadaşlar sadece İCARDİ ile mi oldu? Boey'e sardılar, Nelson'a sardılar. İşte Galatasaray'ın defansının dengesini bozmak, Icardi'yi Galatasaray'dan uzaklaştırmak, Zaniolo'nun gitmesini sağlamak, her türlü pisliği, puştuğu yapmak için ellerinden gelen rezilliği yapıyorlar. Ama şu tabloyu bozamayacaklar arkadaşlar. Şu gördüğünüz, ekranda gördüğünüz ZANİOLO, İCARDİ. İki müthiş yıldız, iki müthiş Galatasaraylı, iki müthiş saplamacı. Bu tabloyu bozamayacaklar. Bunları bozmaya bu lavukların, bu puşların gücü yetmez arkadaşlar. Bana göre yetmeyecek. Göreceksiniz. İşte ZANİOLO. ZANİOLO nasıl sapladı abi son maçta? Hatırlayın. Hatırlayın ve gülün arkadaşlar. Bunlara tabii, bunlara daha çok söylenecek laf var. Biraz bekleyelim önümüzdeki günlerde. Ama geldiği günden beri Okan Buruk, ZANİOLO, İCARDİ, MERTENS, TORREIRA. Mertens'e ne dediler? otuz yedi yaş, otuz beş yaşında, Gomis otuz yedi yaşında. İşte az önce Torreira ile ilgili söyledim. Yok boyu kısa, ön libero oynayamaz. Biz ne dedik? Boyunun kısalığına bakmayın, gördüğü işleve bakın dedik değil mi? Bunların hepsini bunlara söyledik. Ama bunlar anlamadılar. Bak burada ne diyor abi? İCARDİ sapladı diyor. İCARDİ sapladı, alayına sapladı. Şimdi bu e, İCARDİ ile ilgili, ZANİOLO ile ilgili sürekli her gün olumsuz haberler verenler var ya, onlara her gün İCARDİ, inanın bana arkadaşlar, yine saplıyor. TORREIRA da saplıyor, Rashica da saplıyor. Rashica da gelecek, diğerleri de gelecek. Hepsi bir şekilde Galatasaray'da yine buluşacaklar. Arkadaşlar, transfer mevsimi o kadar kolay bir süreç değil. İşin içinde para var, pul var. Biz zamanında bunları bir bir sizlere gösterdik. Biz bunları gösterirken, biz böyle olumlu yoldan giderken arkadaşlar, bu güzellikleri sizlerle paylaşırken onlar da ne yapıyorlardı biliyorsunuz. Bozgunculuk yapıyorlardı. Oradan vuruyorlar, buradan vuruyorlar. OKAN Hoca'ya vuruyorlardı ve diğerlerine vuruyorlardı. Ama ne oldu? Şimdi gelinen noktada artık kimin haklı olduğu, bu puşların da nasıl Galatasaray düşmanı olduklarını görüyoruz. Arkadaşlar, sohbeti bitirmek üzereyim. Şimdi Ee, İCARDİ eşinin ve kızının e, son görüntüleri geldi elimize. O görüntüleri şöyle bir bakalım. Bakın, sıcak görüntüler.
Bueno, saluda a todos. Decí, decí bye bye. Decí, ¿cómo se dice en turco? ¿Qué sabe decir en turco?
Los amo, son divinos.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
¿Eh?
Arkadaşlar, Galatasaray'dan ayrılacak olan bir aile
Muy bien. Teşekkürler.
Aa, günaydın.
bunları mı yapar?
Günaydın.
Merhaba.
Teşekkürler, gracias.
Merhaba.
¿Merhaba qué es?
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, günaydın, teşekkürler.
¿Me la va?
Hola.
¿Me la va? ¿Y cómo se dice te quiero mucho?
Aa, hmm,
Seni çok seviyorum.
¡Ay, ese gordo del mago! Pará, ¿cómo se dice buenas noches?
İyi geceler, iyi geceler, algo así.
Türkçe konuşuyorlar arkadaşlar.
İyi geceler.
E, seni çok seviyorum.
Y ¿cómo se dice?
İyi geceler.
Y si cantá.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, şimdi aile bu güzelliği yaşıyor. İşte bunu yaşamak için, bu müziği, bu müziği dinletmek için bu aile seneye inşallah yine Galatasaray'da olmaya devam edecekler arkadaşlar. Ne söylerlerse söylesinler. Bu arada milli takımımız e, biliyorsunuz Galler'i iki sıfır mağlup etti ve e, Cumhurbaşkanı e, özellikle genç Arda'yı aradı. Kendisine teşekkür etti, kutladı. Bakın böyle güzel bir görüntü var. Onu da bu arada gösterelim size. Arkadaşlar, Arda'nın attığı gol gerçekten müthişti. Tabii ki Cumhurbaşkanı'nın kendisini kutlamış olması bu genç oyuncu için inanılmaz bir doping. Bu arada e, bir de haber verelim. Yeni gelen bir haberdir bu da arkadaşlar. Arda'nın seneye Ajax'ta oynayacağı yüzde doksan dokuz kesinleşmiş gibi.
Öyle diyorlar. Arda seneye Ajax'ta oynayacak. E, anlaşmış. Büyük bir ihtimalle e, gidiyor arkadaşlar. Fenerbahçe'den ayrılıyor. Fenerbahçeliler bir yıl daha oynatalım dediler ama ailesi kabul etmemiş. Bu arada yine İCARDİ çocuğu işte Aşkın Olayım şarkısı mu- mu- muhabbeti var. Arkadaşlar neyse, bütün bu güzellikleri sizler zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz. Ben bunları hatırlatmak istedim. Sadece burada sizlerle paylaşmak istediğim konu şuydu. İCARDİ ile Zaniolo'ya vuruyorlar. Diğer oyunculara sürekli sallıyorlar. Bunların bütün derdi havayı bozmak, motivasyonu bozmak. Çünkü Galatasaray şunun şurasında hemen arkadaşlar bayramdan önce ya ayın yirmi yedisinde yeni sezon çalışmalarına başlayacak ve peşinden dört hafta sonra da Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme maçları oynamaya başlayacak. Galatasaray kadrosunu kuracak, ekibini kuracak, havasıyla, suyuyla, ruhuyla abi tekrar sahaya dönecekler. Onlar da bunu bildikleri için e, sürekli bir yerden havayı bozalım, motivasyonu bozalım, Galatasaray'ı zor durumda bırakalım, işte o gittiydi, bu geldiydi, huzursuzluk verelim gibi muhabbetleri, geyikleri yapıyorlar ama hiçbirine aldırmayın. Asıl şu anda hocası olmayanlar, düşünün bakın arkadaşlar, Galatasaray'ın her şeyi var, güçlü bir kadrosu var. Sadece birkaç tane e, atış yapılacak, nokta atış yapılacak. O takviyelerle Galatasaray sahalara dönecek ama hocası olmayanlar, transfer yapacak olanlar, ne yaptıkları belli olmayanlar, birbirlerini yiyenler, kongrelerde e, kıçlarına teneke bağlayarak istifa çağrıları yapılan bir sürü tipler varken özellikle suyun karşı tarafındaki kulüp hala Galatasaray'la uğraşmayı ve onların uzantıları, yalayıcıları, yıkayıcıları, yalamaktan dilleri nasır tutmuş olan bir takım lavuklar Galatasaray'a çakmaya, sallamaya devam ediyorlar ama boşuna. Dedim ya, Galatasaray olmasaydı Okan Buruk, Torreira, İCARDİ, Zaniolo, Mertens onlar olmasaydı bu lavuklar kimlere sallayacaklardı? İşsiz kalırlardı herhalde. Oralarda buralarda artık eskiden biliyorsunuz köşe başlarında kaçak şeyler satılırdı. Şimdi onu da e, satacak ortamları da yok. E, bilmiyorum tabii. Allah sonlarını hayırlı etsin diyelim. Bu lavuklara, bu dallamalara, kısacası bu dalyaraklara fazla ihtim- değer vermeyin. Bunların ne halt olduklarını sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderirken arkadaşlar. Gönderirken abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın. Bu dallamalara, bu dalyaraklara tekrar ediyorum. Asla ve asla değer vermeyin. Bunları adam yerine koy, koymayın. Çünkü bunların alayı puştun önde gideni. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz.